Herkese selam değerli arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün Oxford Üniversitesi Matematik Bölümü mülakat sorularından 2020'de sorulmuş güzel bir soruyla karşınızdayım. Dilerseniz videoyu izlemeden önce kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Daha sonrasında videoyu izlerseniz sizler için daha faydalı olabilir. Her ne kadar Oxford Üniversitesi'nin mülakat sorusu olsa da arkadaşlar her sene TYT'de bu tarz sorular görüyoruz. Her neyse, dilerseniz lafı fazla uzatmadan sorumuza başlayalım. Sorumuzda bizden burada işte demiş ki toplamın kaça eşit olduğunu sormuş bize. Şimdi arkadaşlar burada aslında bir dizeler var, yani bir seri var ve bu serinin kuralını bulmanız lazım. Şimdi 1 ve eksi 4. İşte 1, 1'in karesi, eksi 2'nin karesi, artı 3'ün karesi, sonrasında eksi 4'ün karesi, artı 5'in karesi, sonra eksi 6'nın karesi, nokta nokta nokta, artı 99'un karesi, eksi 100'ün karesi. Yani fark ettiğiniz üzere her seferinde bir sayının karesi alınıyor ve eksi artı da sürekli bir şekilde kendi arasında devam ederek gidiyor. Burada yapmanız gereken şey arkadaşlar gruplandırma yapmak. Yani mesela 1 eksi 2'nin karesi diyoruz ya, bunu bir grup haline alsak. Sonra 3 eksi 4 diyoruz. Bunu bir grup haline alalım. Sonra bunu bir grup. Her seferinde bir grup haline alalım. O şekilde yaparsak nasıl olacak onu bir çizelim tabi. 1 eksi 2'nin karesi. Sonra artı diyoruz. 3'ün karesi eksi 4'ün karesi artı 5'in karesi eksi 6'nın karesi artı nokta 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 diyelim. Artı diyelim sonrasında. 99'un karesi eksi 100'ün karesi. İşlemleri yaptığımız zaman buradan eksi 3. Sonra artı diyoruz. Buradan ne olacak? 3'ün karesi 9. 9 eksi 16'dan eksi 7. Sonrasında 36 eksi 25'ten eksi 11. Fark ettiğiniz üzere sürekli olarak eksi 4, eksi 4 olarak azalıyor arkadaşlar. Yani bir sonrakinde de ne olacak? Eksi 15. Sonra işte eksi 19. Burada ne yapacağız? Burada arkadaşlar tabii 99'un karesini bilmemeniz gayet normal. Burada şunu yapabilirsiniz. 99 eksi 100. Bir de 99 artı 100 diyebilirsiniz. Ne olacak? 1 gelecek buradan. Diğer taraftan da çarpı 199. Evet. Son terimimiz yani arkadaşlar 199'muş. Şöyle artı diyelim. Nokta nokta nokta. Eksi 199. Burada arkadaşlar bir aritmatik dizi var. Aritmatik dizinin ilk terimine şöyle yazalım. İlk terim diyelim. İlk terimimiz eksi 3. Son terimimiz Eksi 199. Ve arkadaşlar artış miktarını, artış miktarı yazalım. Eksi 4. Şimdi arkadaşlar bu bilgiler bir kenarda dursun. Şimdi burada kaç tane terim var onu bulacağız. Ya kaç terim olduğunu bulmak için yapmamız gereken şey zaten çok basit. Şimdi burada eksi 3 ile başlamışız değil mi? Eksi 3 bizim başlangıç noktamız. Eksi 3 sonra artı diyelim. N eksi 1. N eksi 1 deme sebebimiz arkadaşlar, n terim var ama hani eksi 3'ü çıkardığımız için n eksi 1 terim var. O sebepten n eksi 1 çarpı eksi 4. Artış miktarı eksi 4 olduğu için bu eşit olacak eksi 199'a. Eksi 3 karşıya atalım. Ne olacak? Eksi 196 eşittir eksi 4 çarpı n eksi 1. Her iki tarafı da artı olsun. 4 ile sadeleştirelim. Ne olacak? 49 gelecek. N eksi 1 eşittir 49. 1 karşıya gider. N eşittir 50. Yani arkadaşlar bu seride 50 tane terimimiz varmış. Tamamdır. Şimdi ise tek yapmamız gereken toplam formülünden yararlanmak. Şunları silelim. N eşittir 50 yazalım. Formülümüz neydi arkadaşlar? N bölü 2 çarpı n1 artı n son diyelim. Formülümüz buydu. Burada da n'imiz zaten 50. İlk terimimiz ne? Eksi 3. Son terimimiz ne? Eksi 199. Buradaki işlemi yapınca cevabımıza ulaşmış olacağız. Direkt olarak 25 diyelim. Hatta onu silmeyelim, aşağıdan devam edelim ya da sağdan. 25 çarpı eksi 3 eksi 199 daha eksi 202. Buradaki işlemi yapınca da cevabımız eksi 5050. Ya bence gayet güzel bir soruydu. Her sene zaten gerek denemelerde olsun gerek gerçek TYT AYT sınavında olsun bu tarz sorular görmeye alışkınız arkadaşlar. Bence Oxford'da sorulmuş, 2020 senesinde sorulmuş bu soruyu ortalama bir YKS öğrencisi bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilir. Her neyse arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Bunun gibi daha fazla video izlemek isterseniz kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.